Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zırh yapacağım. En, oyunun en güçlü zırhı. Tabii ki de çok zor olacak. Ve netherite külçesi falan da gerekecek. Ben onları hala bulamadım. Daha doğrusu bu videoyu çektikten sonra buldum da yine de söylemiş oldum. Neyse, en güçlü zırhını yapacağız. Bunlar için zaten büyü falan gerekecek. Bunları da hazırladım yani. Armor için, her zırh için, her ekipman için birer tane kullanacağım zaten. Pardon, üç, üç, üçer tane büyük basacağım zaten. Ama ayakkabı dışında. Ayakkabı da dört olacak. Bunlar için gerekenler tamir büyüsü, kırılmazlık ve koruma. Bunlar dışında zaten düşüş var. Onu da es geçelim diye düşünüyorum. Neyse, iyi seyirler. Evet, merhaba. Her şey hazır bu arada. Gördüğünüz üzere. Hatta göreceğiniz üzere. Bugün zırh yapacaktım ama nasıl bir zırh? Çok ağır olacak. Ben büyülere baktım bu arada. Büyü kitaplarına. Sadece bu üç veya dört büyü kitabı ile yapılan zırhlarmış. Birisi onarım, birisi kırılmazlık, birisi de koruma. Ben zaten full koruma amaçlı bir zırh yapmayı düşünüyordum. Ve böyle bir şey aklıma geldi. Bir de tüy düşüşü dört var. Şimdi bugün onu yükselteceğiz. Hani iyi çıkarmaya çalışacağız. Ayrıyeten bir de e, bu zırhı, gördüğünüz zırhı bir tık geliştireceğim. Yani Nether'a hazırlanacağım. Gideceğim. Antik kalıntı bulmam gerekecek. Onun için de ne kadar gerekiyordu zaten? on altı tane falan. on altı antik kalıntı bulduktan sonra ve on altı şey altını çok iyi olur. Gerçi bizde altın vardı değil mi? Evet, varmış. Tamam, o zaman şey kalıyor sadece. Bunu çıkartmak kalıyor. İyi ki önceden köylüleri hazırlamışım. Ve bu arada size göstermeyi unuttum. Videodan önce hazırlandım bu arada. Gördüğünüz üzere. Tabii e, videoda yapacaktım bunları ama ben önceden hazırlamıştım zaten. En azından enchant yapmayı videoda yapayım. Yani yeni bir zırh yapacağım zaten. Bunun içinde elmaslar var aşağıda. kırk elmas falan var. Nereden bulduğumu biliyorsunuz. Kazma, servet ve onarım. Bu kadar. O zaman ben başlayayım.
Evet, işleri sonunda tamamladım. Gördüğünüz üzere hatta şeyimi bile, zırhımı bile çıkarmışım. Sonunda yani tüm büyü kitapları bitti. Tüy düşüşünü de topladım. Şurada hatta köylüyü şuraya koydum. Bu değilmiş, pardon, bu servetmiş. Buna yanlışlıkla vurdum, o yüzden de bir tık bana sinirli. Her neyse, Netherite bulma vakti ve ondan sonra zaten setimizi birleştireceğiz bu kürsüde. Güzel kürsümüzde. Zaten levelimiz elli altı. Nasıl kastığımı sormayın. <laughs> Yani deli gibi zaten zümrüt topladığımı biliyorsunuz. Bundan önce de topluyordum zaten. Ki şu, e, köylüleri yükseltmek için hepsine. Bunları da öyle. Yani bu büyük kitaplarını falan öyle yaptım yani zaten. Önceden, önceden hazırlıyordum. Neyse, bize gereken nedir? Netherite. on beşinci katmanda bulunuyordu. Ona göre bir kazma alayım diyecektim de zaten bir tane kazmam var. Düzgün bir şekilde. Buna bir de buna bir de verimlilik basalım. Hızlı kassın diye en azından. Şurada verimlilik hazırlamıştım zaten önceden hepsini. Ama kullanmayı unuttum. Video yapacaktım, o yüzden de komple kafamdan çıktı. E, verimlilik de tamam. Geriye kalan zaten biliyorsunuz. Sadece şu netherite. Onun için zaten koyunları topladım. Ha bir de şeyler de vardı tabii. Bu inekler falan da vardı da onları boş verin. Bunları zaten videodan önce yaptım. Neyse, koyunlardan ne kadar yün çıktı diye sorarsanız çıkmadı hiçbir şey. Yani bu kadar en fazla. Zaten onları çiftleştirmeye çalışıyorum şu anda. Ama pek şey olmuyorlar. Çok fazla çiftleşmiyorlar. Ya bana yün vermek istemiyorlar kısacası. Neyse, Nether'a geldim. on beşinci seviyede artık bulduğumda size haber veririm. Sonunda buldum. Evet. Dümdüz kazdım ve buldum bu arada. Ama bize bu lazım değil de ben aslında yatak koyacaktım buralara. E, bir tane çıktı, çok güzel. Buralara yatak koyacaktım da şimdi koymaya başlayayım bence. Çünkü bir tık fazla bu şey yaptım. Hani bayağı bir kazdım.
Evet, merhaba. Sonunda bitti. Gördüğünüz üzere pişmek üzere zaten. Ben altınları burada hazırladım. Geriye kalan zaten bu. Alet geliştirici masası. Onu da hazırladım zaten. Başka bir şey, bir de set yapmamız gerekiyordu galiba. Zaten aşağıda, yani bizim sandık odasında bir sürü elmas vardı. Yani kırk tane kırk beş tane falan vardı diye hatırlıyorum. kırk beş tane varmış. Bunlarla yeni bir set yapalım. Ve sonunda hani bu süreç çok uzun sürdü bu arada. Belki görmemiş olabilirsiniz ama hani sürecin başında benim kaskım vardı ve hepsi kır-, kırılmak üzere, baksanıza. Sol altta ünlem veriyor resmen. Neyse. Büyük ihtimalle bu onarım, e, bu masaya, masa birazdan kırılacak. O yüzden de yenisini yapmak için blok almaya gideceğim şimdi. Zaten hani normalde benim bloklarım vardı ama ben yine de demir farmından alayım şu anda. Hani, e, örsü yaptıktan sonra gerisini satarım yani. Baya, bu arada bu farm hani iyi ki yapmışım yani. Çünkü çok fazla bana getiriyor. Hem de çok iyi benim için yani. Hani baya bir yararlı. Bir şey demişken hani demir satmak demişken şu şeye kazmayı da onarmam gerekiyor. Bir tık fazla harcadım çünkü. Neredeyse canı bitti kazmanın. Bunu da bir halletmek lazım. Örsümüzü de hazırda tutalım ve altınları aldıktan sonra nedir oradası? Aa, işte bu. Ben de bunu bekliyordum biliyor musunuz? Sonunda şöyleydi sanırım diye hatırlıyorum. Hayır, böyle değildi, böyleydi. Ve dört tane de böyle netherite külçesi oldu. Buradan da ilk önce pardon ilk önce şunları koyacağız. Şunlara. Tabii envanterimi boşaltmam lazım. Şöyle koymaya başlayalım o zaman. Kask için. Tüy düşüşü ayakkabı için. Kırılmazlık. Ve kırıldı, evet. Biliyordum. Kırılmazlık, onarım.
Normalde o zaman da fark etmemiştim ama sonda fark ettim zaten. Hani göreceksiniz birazdan. Normalde yükseltmek için elmastan Netherite'a yükseltebilmek için bizim yükseltme şablonu diye bir şeyimiz var. Onu almamız gerekiyor. Hazır şeylere büyü basarken, eşyalara büyü basarken bunu anlatayım dedim. Zaten birazdan sonra, biraz sonra göreceksiniz yani şeyi yaptığımı, şaşırdığımı.
Abi yükseltme gerekiyordu. Bende şablon yok ki. Patladık. Evet, şablon şablon aramaya gideceğim o zaman şimdi. Ben komple unuttum bu arada bunu. Bunları o kadar yaptım ya. İyi bir şey olmaz o zaman. Bunlar burada mı dursunlar yoksa iyi bir şey yapmam gerekiyor mu? Abi hayır ya. Mecburen şablon arayacağım. Gideceğim zaten, merak etmeyin. Bu şablonları bulmak için. Ben o zaman şablonları bir saniye, birisine koruma basmamışım. Şuraya koruma basmamışım. on bir seviye istiyor, ne kadar güzel. Ben o zaman şey yapayım. Şablonu getireyim. O zaman görüşelim. Çünkü böyle olmayacak. Neyse, bay bay.
Evet, sonunda tekrar geldim. Gördüğünüz üzere e, Nether yükseltmesini aldım. Demir şablonuna. Elmasım olmadığı için şey yapamadım. Yükseltemedim. Şimdi bir seviye daha yükselteceğim. Yani bir tane daha yapacağım. Ve bitti sonunda. Bir zahmet yani. Şu zırhı da yapalım artık. Bu arada hazır aşağı gitmişken biraz maden de yapmış oldum. Bir tane demir topladım ama bir şey olmaz umarım. Ve ayakkabılık kalmıştı. Onu da korumaya basayım. Bu da bitti ve hepsini de yükseltmek kaldı. Bu bitti, bu bitti, bu bitti ve hayırlı olsun. Meydan okumayı tamamladık. Şimdi ise şey yapmamız gerekiyor. Bunu da sonraki bölümlerde yapacağız. Ne deniyordu ona? Tüm eşyalarımızı geliştireceğiz. Şunu da şöyle F beşte çok güzel görünüyor. Dediğim gibi tüm eşyalarımızı geliştireceğiz. Ya şunlardan bahsediyorum, yani aletlerden bahsediyorum. Yine bir sonraki seride de onu büyük ihtimalle yaparız ya da başka bir şey bulurum. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.